Arkadaşlar videoyu kısacık bölüyorum. Instagram hesabımı takip etmeyi ve son videolarımı beğenip yorum yapıp ve paylaşmayı unutmayınız, Hepinize hadi şimdi videoya geçelim. Hop. Şimdi ben Mehmet, bir uzun bir aradan sonra video çekmiyordum. Şimdi çekeyim dedim. Video çekmeyeceğimin bir anlayışı da şu. Yani hiç bir aklıma fikir gelmiyordu. Hiç sakin bir yerde kalamıyordum. İşte sonra işte bir bilgisayarım bozuldu. İşte bilgisayarımı tamiri verdim. Şu anda gelmesini bekliyorum. Şu anki benim çektiğim tarih 3 Kasım. 3 Kasım'da, yani 3 Kasım Salı. Cuma günü inşallah beni arayacaklar. İşte bir arıza neymiş falan diye bakacaklar. İşte bir arızayı bulup beni arayacaklar. Neyse şimdi hadi videomuza geçelim. Şimdi beyler, bayanlar, Play Müzik bildiğiniz üzere kullanılamıyor. Bak programı açtım ve Google Play Müzik artık kullanılamıyor. YouTube Müziği bir aktar diye bastığınızda size böyle bir sayfaya bir atıyor. İşte buradan Gmail falan girdiğinizde hiç gerek yok. Çünkü YouTube Müzik paralı. Aylık 10 lira mı 20 lira mı ne, öyle bir şey. Yani boş boşuna YouTube Müziğe para vermemize gerek yok. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Ve buraya müzik çalar yazıyoruz. Bak gördüğünüz gibi bak yazdım. En başta çıkan şu müzik çalar bunu bir indiriyoruz ve kuruyoruz.
Play Müzik gibi çok kullanışlı. Play Müzik'in tıpatıp bir aynısı. Yalnız birkaç değişik şeyler var. Yani kullanan kişi çok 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 memnun. İşte kullanan kişi çok memnun. <coughs> Ben de şeyim işte ben de memnunum. Şimdi programımızı bir açalım. Göreceksiniz zaten. Sizden şey isteyecek. Bir indirdiğinizde erişim izni veriyor musunuz diye. Oradan bir izin verip tıklayacaksınız. Sonrasında izin verin tıkladığınızda telefonunuzda şarkı varsa hepsi gelir. Yok şarkı yoksa açıklama kısmındaki linkten yani açıklama kısmındaki linkten YouTube MP3 olarak dönüştürüp ve Google Chrome'dan indirebilirsiniz. Hatta ve onu da göstereyim. Google Chrome'a giriyoruz. Sonra buraya YouTube MP3 yazıyoruz. Bunu çoğunuz bilmiyor. İşte bir göstereyim diye dedim. Bir ekran sitesine giriyoruz. Sonrasında YouTube'dan bir giriyoruz. Mesela hangi şeyi yazayım ben? Şuraya şunu şuraya alalım da. Mesela ben bu şarkıyı bir indireceğim. Mesela motherfucker diye şey yazdım. Bunun
I ain't coming back, but I love her ain't.
üstüne tıklıyorum ve paylaş deyip bağlantıyı kopyalıyorum. Sonrasında bağlantıyı kopyaladıktan sonra geri Google Chrome'a geliyorum ve yapıştır diyorum. Yapıştırdığımda 3000 geliyor. Dönüştür dediğimde dönüştürüyor. Tabi ben hiçbir sponsor bir almadım. İşte dönüştürmesini bekliyorsunuz. Dönüştürdü. Şimdi şurada bir indir butonu var. İndir butonuna tıklıyorsunuz ve dosyayı indiriyor.
Dosyayı indiriyor. Kapatalım. Her dosya indi mi inmedi mi kontrol etmek için indirene geliyorsunuz. Ve burada iniyor. Bir internette bu aralar bir yavaşlık var. Niye bilmiyorum. İşte <coughs> Türk Telekom'la <coughs> bir arayacağım. Söyleyeceğim. Şimdi bunu indikten sonra geri programda geliyoruz. Programımızdan mesela açalım. Mesela bu. Bak, ses bayağı şey, bir harika ses. Mesela başka bir şaşırmış şarkı. Bak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ses kalitesi var. Yani bir önceden oynatma listesi falan yaptığınız zaten burada full gözükür. Ben bir önceden şey yapmıştım. Oynatma listesi. Ben onlar falan hiç kaybolmadım. Hiç kaybolmadı. Çünkü sizin Gmail'inizi kaydolduğu bir için müziğin hepsini buraya geldi. Bu programın 595 tane şarkı kaldırma kapasitesi var. 595. Yani çok şarkı, yani hiç dinlemediğiniz şarkıları silip en çok dinlediğiniz şarkıları dinleyebilirsiniz. Benden bu kadardı. Lütfen abone olmayı ve like atmayı.